Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler, sevgili misafirler, değerli Bergamalılar. Bugün burada geçmiş dönem, önceki dönem belediye başkanımız Sayın Mehmet Gönenç, yaklaşan on dört Mayıs genel seçimleri ve Cumhurbaşkanlığı seçimi için bölgemizden, ilçemizden birikimleriyle, tecrübeleriyle kendi iddiasını ortaya koyarak milletvekili aday adaylığını açıklayacak. Az sonra aramızda konuklarımız var. Balıkesir İl Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Yıldırım, Soma İlçe Yöneticisi Sayın Sercan Okur, Demokrat Parti İlçe Başkanımız Sayın Mustafa Karakaya ve muhtarlarımız var birçok. Sivil kitle örgütlerimizden, odalardan temsilcilerimiz var. Ve siz değerli Bergamalılar, sadece Cumhuriyet Halk Partileri demeyeyim çünkü de, toplumun değişik kesimlerinden dostlarımız, arkadaşlarımız var. Öyle de olmalı ki Millet İttifakı özellikle bir buçuk yıldır sabırla koru, koruğu şerbet ederek toplumla, bu milletle yirmi yıldır milleti ayrıştıran, bölen, ay, ötekileştiren bu, bu düzen, bu yükü bu millet artık kaldırmıyor değerli dostlar ve kaldırmayacak. Millet İttifakı geçtiğimiz pazartesi günü soğukkanlı bir şekilde çetin bir müzakereyle uzlaşarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan etti. Tüm Türkiye'de olduğu gibi başta İYİ Parti, Demokrat Parti, Deva Partisi, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, tüm bu altı partiden oluşan Millet İttifakı ve ona daha sonra da hem seçmen nezdinde hem diğer partilerden, diğer farklı düşünceli olan insanlar Türkiye'nin bu sıkışmışlığından, bu yol, yol, bu yolda, bu yolda tıkanan yoldan yeni bir yol, yeni bir nefes, yeni bir çıkış aramak için hep birlikte güç birliği yaparak Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı ile birlikte ortak bir anlayışla, ses mi gitmiyor? Ee, ve bu kör düğümü hep birlikte dayanışma duygusu içerisinde azimle ve kararlılıkla hep birlikte çözeceğiz.
Bu duygu ve düşüncelerle hem Cumhurbaşkanı adayımızın hem parlamento seçimlerinin çoğunlukla milletin temennisiyle, isteğiyle neticelen, neticeleneceğine olan inancımla Bergama Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler de dünden beri, önceki günden beri, yani göreve geldiğimizden beri aşama aşama, etap etap çalışıyoruz. Ve bundan sonra da bu altmış günlük sürede hep birlikte sizlerin de katkısı ve katılımıyla tüm Bergama'yı dolaşarak Bergama'dan Millet İttifakı'nı ve Cumhurbaşkanı adayımıza en yüksek oyu çıkararak iktidara geleceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Zor ve sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Hepimiz yaralıyız, hepimiz üzgünüz. Çünkü daha çok yakın bir zamanda on binlerce insanı yitirdik bir felakette. Öncelikle burada hep birlikte sizleri bir dakikalık bir sessizliğe ve saygı duruşuna davet ediyorum. Depremde yitirdiğimiz canların anısına. Sayın İlçe Başkanımız, Demokrat Parti'nin Sayın İlçe Başkanı, Deva Partisi'nin temsilcisi, Gelecek Partisi'nin ve e, yine İYİ Parti'nin temsilcileri aramızda. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Balıkesir İl Başkan Yardımcımız burada, Soma İlçe Başkan Yardımcımız, farklı noktalardan gelen muhtarlarımız, hem şu anda hem geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Bergama'da, Büyükşehir'de belediye meclis üyeliği yapmış dostlarımız var. Çevre ilçelerden gelenler var ve tabii ki sevgili Bakırçaylılar, sevgili hemşerilerimiz. Bugün ben de burada sizlerle birlikte olmaktan, bu umudu, bu coşkuyu yaşamaktan son derece mutluyum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce yukarıda arkadaşlarımla da konuştum. Tabii ki insan yaşamı içinde birçok anı biriktiriyor. Birçok güzel şeyler yaşıyor, dostluklar yaşıyor, deneyimler yaşıyor. E tabii ki bu yolculukta bazen kötü hatıralarımız da oluyor ama e, iyi hatıralarımız çoğunlukla. Şunu anımsadım ve şunu konuştuk biraz önce. Ben e, ilk kez iki bin dokuz yılında belediye başkanı aday adayı olmanın öncesinde sanırım Temmuz'un on dördüydü, iki bin sekizde bir toplantı yapmıştık. Tıpkı bugünkü gibi çok kalabalıktı. Tıpkı bugünkü toplumun, Bergama'nın her kesiminden insanlar vardı ve o zaman şöyle demiştik içimizden arkadaşlarımızla, o zamanki ilçe yöneticilerimizle birlikte. Bugün buradaki bu kalabalık, bu coşku, bu umut aslında bireysel bir desteğin ötesinde ilk yerel seçimlerde bizim Bergama'yı kazanacağımızın bir işareti ve bir coşkusu demiştim. Aynı umudu ve coşkuyu bugün de yaşamanın mutluluğu içindeyim.
Gerçekten bugün burada sizin varlığınız ve sizin umudunuz Mehmet Gönenç'in yolculuğuna ya da bireysel talebine verilen bir desteğin ve umudun ötesinde, çok ötesinde artık Türkiye'de yirmi yılı aşkın bir süreden beri yaşadığımız bu kıskacın, bu antidemokratik otoriter yönetimin, bu şiddet dilinin, bu ayrıştırıcılığın, kinin ve öfkenin bitmesi konusundaki kararlılığımızın ve umudumuzun bir göstergesi. Biz hep birlikte bunu başarmak için buradayız. Biz on dört Mart'ta, özür diliyorum on dört Mayıs'ta sadece bir Cumhurbaşkanlığı, bir milletvekili seçimi yapmayacağız. on dört Mayıs'taki yarış Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu seçimi ya da yarışı değil. Biz on dört Mayıs'ta tek adamla yola devam mı yoksa ortak akıl ve uzlaşıyla mı yola devam? Bunun kararını vereceğiz. Otoriter bir sistem mi, faşizan bir sistem mi yoksa güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem mi? Bunun oylamasını, bunun kararını vereceğiz. Türkiye'de yozlaşan bir ekonomik sistem mi, yozlaşan bir toplum mu, kayırmacılık mı yoksa hukukun üstünlüğü mü, adalet mi, özgürlük mü? Bunun kararını vereceğiz. Bu seçim bunun seçimi. Bugün Türkiye'de parti devleti anlayışının sonuçlarını hep beraber ne yazık ki yaşıyoruz. Üzülerek söylüyorum ki bunun en önemli sonuçlarından birisini yaşadığımız deprem felaketinde gördük. Hiç istemezdik böyle bir felakette bununla yüzleşmeyi ama şunu gördük. İçi boşaltılan kurumlar, liyakatsiz yöneticilerin eline verilen kurumlar, hemen her felakette, afette ilk refleksi gösteren Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu refleksini nasıl yitirdiğini gördük. Hepimizin gururu olan Kızılay'ın ne hale düştüğünü, AFAD'ın ne hale düştüğünü, kimlerin elinde ne hale düştüğünü gördük. Ve on dört Mayıs'ta aslında biz bunu da oylayacağız. Bu içi boşaltılan, bu yozlaştırılan, işlevsiz, işlevsizleştirilen kurumlar mı? Yoksa güçlü bir devlet, liyakat ve eşitlik ve özgürlük içinde yönetilen bir sistem mi? Bunun oylamasını yapacağız. Dolayısıyla hepimizin şunu düşünmesini istiyorum ve gerçekten buna da inanarak söylüyorum. Bu mücadele asla bir bireysel mücadele değil. Ne benim adaylığım ne de Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki başka bir arkadaşımızın adaylığı. Biz burada bu yolculukta artık parti meselesi olmanın çok dışına çıkan, bir ülke ve yurttaşlık görevine dönüşen bu yolda yoldaşlık etmek için burada bu çabada katkı sunmak için bir aradayız. Ve bunu hep birlikte yapacağız. Türk siyasi yaşamında belki de bir, bir dönüm noktası ve bir ilk altı siyasi partinin bir araya gelmesi. Geçmiş öyküsünde zaman zaman uzlaşmazlıklar, zaman zaman çatışmalar, zaman zaman kavgalar, derin görüş ayrılıkları olsa bile bunları bir yana bırakıp ortak paydada güçlendirilmiş demokratik bir parlamenter sistem özleminde demokratik, özgürlük, eşitlikçi, hukukun üstünlüğünün parti devleti anlayışının değil, bir sistemin ve düzenin hakim olduğu, tek adam anlayışının değil, uzlaşının ve ortak aklın egemen olduğu bir anlayışı yaşama geçirmek için altı parti bir araya geldi. Ve bu kez gerçekten başaracağız. Bu uzlaşıyla, bu uzlaşı kültürüyle Türkiye'yi yeniden o özlenen günlere, yirmi iki yıldır aşındırılan bütün kurumların hepsini yeniden restore edip yeniden bu ülkeyi sağlıklı bir yörüngeye oturtmanın mücadelesinde bu kez gerçekten başaracağız. Bu anlayışın, bu ortak uzlaşının adayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Onun önderliğinde ve altılı masadaki bütün liderlerin de omuz birliğiyle, güç birliğiyle bu zorlu günleri aşacağız. Bugünden itibaren Bergama'da da bütün partililerimizle birlikte, ittifak içindeki olan bütün yol arkadaşlarımızla birlikte bu çabayı güçlendirerek mahalle mahalle, sokak sokak, köy köy, belde belde sahada olacağız ve on dört Mayıs'a kadar deyim, deyim yerindeyse hiç durmadan ve yorulmadan hep birlikte çalışacağız. Ve bu süreçte ben de on yıllık belediye başkanlığının ardından verdiğim ara sonrasında milletvekili aday adayı olmaya karar verdim. Bu kararımı burada sizlerle, örgütümüzle, Bergamalılarla ve bize destek veren tüm yoldaşlarımızla paylaşmaya karar verdim ve o yüzden bugün buradayız. Çok kısa da neden adayım, niçin milletvekili olmak istiyorum? Bunu ifade etmek istiyorum sizlere. Ee, iki, iki nokta var beni heyecanlandıran. Bunları paylaşmak istiyorum. Birincisi, çok uzun yıllardan beri bizim Bakırçay dediğimiz bu bölgede yerel bir milletvekilimiz olmadı parlamentoda. Geçmiş dönemde görev yapan değerli siyasiler elbette oldu ama epeyce uzun bir süreden beri ne yazık ki bu bölge Bakırçay Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmiyor. Bakırçay'ın buna hakkı var. Bizim buradan yerel bir adayımız mutlaka ve mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olmalı.
Bu ben olabilirim, aday adaylığını açıklayan başka bir arkadaşımız olabilir ittifak içinden. Ama mutlaka ve mutlaka olmalı. Öncelikle bu prensip etrafında uzlaşmalı ve birleşmeliyiz. Bu adayın kim olacağı o ayrı bir mesele. Ben isterim ben olayım, bir başka arkadaşımızın bireysel bir isteği vardır, o olmak isteyebilir. Ama ilki olarak, prensip olarak başta ben olmak üzere hepimizin çok güçlü bir şekilde dile getirmesi gereken talep bu olmalı. Biz çok güçlü bir şekilde başta kendi genel başkanımıza ve cumhurbaşkanı adayımıza ve ittifak içindeki diğer bileşenlerimiz de kendi partilerine bunu çok güçlü bir şekilde ifade etmeli. Biz bu dönemde Bakırçay'dan yerel bir milletvekili mecliste istiyoruz. Bu kadar net. Biraz önce de konuştuk. yirmi yıl aşkın süreden beri yıpratılan kurumlar, yirmi yıl aşkın bir süreden beri Türkiye'de devam eden baskı, şiddete varan bir takım söylemler, artık bunlardan kurtulma zamanı. Ve bunlardan kurtulduktan sonra da bizim için yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir yüzyıl başlıyor. Cumhuriyet kurulalı yüzyılı geçtik. Şimdi ikinci yüzyıldan gün almaya başladık. Dolayısıyla bu yeni dönem on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve onun yol arkadaşlarının önderliğinde başlayacak bu yeni süreç, deyim yerindeyse bir restorasyon süreci olacak. yirmi iki yıldan beri bu ülkede yıpratılan, yozlaştırılan ve işlevsizleştirilen ne varsa bunları onarmak ve tamir etmek için yeni bir dönem başlıyor. Yeniden güçlendirilmiş bir demokratik parlamenter sistemle hoşgörü, sevgi ve uzlaşı içinde daha özgürlükçü bir ülke için çalışmak için yeni bir dönem başlıyor. Bu yeni dönemde görev almak, o yeni dönemin içinde olmak, sorumluluk hissetmek beni en çok motive eden unsurlardan birisi. Bu bireysel bir talebin ötesinde bu yolculukta ve bu mücadelede görev alma, görev üstlenme sorumluluğu. O nedenle heyecanlıyım ve vekil olmak istiyorum. Yoksa bireysel anlamda bir e, talep, bir istem değil. Ve inanıyorum ki bu süreç on dört Mayıs'tan sonra başlayacak. Bu yeni dönem hepimiz için zorlu olacak ama ümitli ve umutlu olduğumuz bir süreç olacak.
Şunu yapmak istiyoruz. Birçok şey söylenebilir ama belki de beni de en çok üzen şeylerden birisi. Çünkü ben de iki çocuk babasıyım. Birisi üniversiteyi bitirmek üzere, birisi üniversiteye hazırlanan iki kızım var. Ama bu ülkedeki ne yazık ki yüz binlerce genç artık kendi ülkelerinde bir gelecek hayali kuramıyor. Birçok gençle konuştuğunuzda nasıl olur da ben yurt dışına giderim, orada kendime bir yaşam kurarım, orada bir iş edinirim. Bunun endişesinde. On binlerce üniversiteyi bitirmiş meslek sahibi insan, doktoru, mühendisi vesairesi nasıl olur da ben yurt dışına giderim, orada yerleşirim, orada yeni bir yaşam kurarım. Bunun telaşında, bunun arayışında. Bunların hepsi yurtsever, bunların hepsi ülkesini seviyor, bayrağını seviyor, bu toprakları seviyor. Ama ne yazık ki şimdiki yönetim her şeyi çaldığı gibi bu ülkenin gençlerinin geleceğe olan ilişkin umutlarını da çaldı. Biz hepimiz burada olan insanlar için bütün öncelikli sorumluluğumuz şu olmalı. Biz bu ülkenin gençlerine yeniden kendi ülkelerinde bir gelecek kurma hayalini vereceğiz. Bunun için yola çıkıyoruz. Burada biraz da serin ve rüzgarlı bir havada pazartesi haftanın ilk günü Bergama'nın da pazarı, sizi çok fazla meşgul etmek istemiyorum. Son kez şunu söyle- söyleyeceğim. Tabii ki adayım, aday olmak istiyorum. Bunun için elimden gelen çabayı da göstereceğim. Ama şu bir gerçek. Adaylığım olur olmaz ayrı mesele. Olursa tabii ki sevinirim. Birçoğunuz da sevinir, bundan eminim. Ama şu var, ben çok genç sayılabilecek bir yaşta, en azından Türk siyasi yaşama için genç sayılabilecek bir yaşta belediye başkanı oldum. İki dönem görev yaptım. Partim beni on yıl süreyle şu karşı binada olmamı sağladı. Onun öncesinde beş yıl belediye meclis üyeliği yaptım. Bu süreçten sonra aday olamadım, aday gösterilemedim, şu veya bu gerekçeyle çalışmaktan kaçınacak, bu sürece katkı koymaktan kaçınacak birisi değilim. Böyle bir şey asla olmaz. Elimden gelen çabayı aday olsam da olmasam da göstereceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Olur ha Bakırçay'dan başka bir arkadaşım, başka bir partilimiz ya da ittifak içinden başka bir siyasi aktör aday olursa onun için de tıpkı kendi adaylığım için çaba göstereceğim. Bundan emin olabilirsiniz. O nedenle Sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Bu nasıl artık bugün günümüzde bir parti meselesi olmanın ötesine geçip bir yurttaşlık ve vatandaşlık sorumluluğuna dönüşmüşse, keza adaylık da bir bireysel çabanın çok ötesinde bu, bu sürece bir katkı sunma sorumluluğuna dönüşmüştür. Bu anlayışla hepimiz için şunu söylemek istiyorum. Öncelikle başarı diliyorum hepimize ve bugün burada toplanan bu kalabalıktan çok daha büyük bir kalabalığın, çok daha büyük bir coşkunun ve sevincin hemen elli metre sonra şurada ilerideki Cumhuriyet Meydanı'nda on dört Mayıs gecesinde olacağına olan umudum ve inancımla hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Özel günleriniz sanatsal bir dokunuşa kavuşacak, anılarınızda yıllar boyu canlı kalacak.
Hasan Polat yönetimindeki Polat Medya, düğün, nişan, sünnet, doğum günü, konser ve klip çekimlerinde size ayrıcalıklı hizmet sunmaktan mutluluk duymaktadır.
Herkes fotoğraf, video çekebilir ancak sanatsal vizyon, birikim ve bilgi ister. Polat Medya.
Ayrıcalıklı anılara sahip olma fırsatını ıskalamamak için acele edin, geç kalmayın, rezervasyonunuzu şimdiden yaptırın.
Ayrıca slide, kurgu montajı da Polat Medya'da.
Siz de iyiyi ve kaliteyi hatırlayın. Telefon sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yirmi sekiz otuz sekiz sıfır altı İzmir Bergama Polat Medya.